Hoş geldiniz. Bu videomuzda Büyük İslam alimi Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi'nin en derin ve etkileyici sözlerini sizler için bir araya getirdik. Mevlana'nın yüzyılları aşan bilgeliği bugün bile kalplerimize dokunmaya ve hayatımızı aydınlatmaya devam ediyor. Hazreti Mevlana on üçüncü yüzyılda yaşamış olmasına rağmen öğretileri ve sözleri hala günümüzde geçerliliğini koruyan evrensel değerler taşır. Onun sözleri insan olmanın derinliklerine inmemize, kendi iç yolculuğumuzu keşfetmemize ve hayatımızı daha anlamlı kılmamıza yardımcı olur. Üzülme, çünkü Yaradan umudu en çaresiz anlarda yollar. Unutma, yağmurun en şiddetlisi en kara bulutlardan çıkar. Kolun mu kırıldı? Üzülme. Belki Allah sana kanat verecek. Niye üzülüp ağlarsın can? Bırak, sevmeyen gitsin. Dua et Rabbim seni terk etmesin. İşte o terk ederse gerçekten bitersin. Kula bela gelmez, hak yazmadıkça. Hak bela yazmaz, kul azmadıkça. Bir insanın nasıl güldüğünden terbiyesini, neye güldüğünden akıl seviyesini anlarsın. Geveze birine sır söylemek, kırık testiye su koymaya benzer. Yarın yaparım deme. Bugün de dünün yarınıydı. Ne yapabildin? Topraktan olan beden aşk ile yücelir. Kalem her şeyi yazar ama aşka gelince başı döner. Her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden erken açar, ne güneş vaktinden erken doğar. Bekle, senin olan sana gelecektir. Bulutlar ağlamasa yeşillikler nasıl güler? Aşk bir uçurumdan düşmek gibidir. Bunun için sevgiliye yar denir. Mutluluğu senle bulan senindir. Ötesi misafir. Bize gözün değil, gönlün gördüğü yürek gerek. Bencillik gözüne takılmış ayna gibidir. O gözler nereye bakarsa baksın, kendinden başka birini göremez.
Kusur bulmak için bakma birine. Bulmak için bakarsan bulursun. Kusuru örtmeyi marifet edin kendine. İşte o zaman kusursuz olursun. Her insan bir yağmur tanesi gibidir. Kimi çamura, kimi gül yaprağına düşer. Hayat bir nefestir, aldığın kadar. Hayat bir kafestir, kaldığın kadar. Hayat bir hevestir, daldığın kadar. Üzülme can, doğruysan zarar gördüm deme. Bil ki iyiler mutlaka kazanır. Ey gönül, ses etme, bekle. Ya nasip de Rabbine bırak. Toprak gibi sessiz olduğum an bil ki, şimşek gibi gökte gürlüyor feryadım. Sen uzattığın eli tutmayan ele mi dargınsın? Yoksa onu tutmayacak birine uzattığın için kendine mi kızgınsın? Ne kadar zengin olsan ancak yiyebileceğin kadar yersin. Denize testiyi daldırsan alabileceği kadar su alır, gerisi kalır. Ümitsizlikten sonra nice ümitler, karanlıkların sonunda nice güneşler var. Sütten çıkınca bütün kaşıklar aktır. Önemli olan içinden çıktığın sütü ak bırakmaktır. Çalınan her kapı hemen açılsaydı, ümidin, sabrın ve isteğin derecesi anlaşılmazdı. Ey oğul, bağını kes kurtul. Gümüşe, altına esaretin ne vakte kadardır? Aklın başına geldiğinde pişman olacağın bir işi sakın yapma. İşle öğüt veren, sözle öğüt verenden iyidir. Hakiki vaatlerden kalbe sevinç gelir. Yalan vaatler ise insana üzüntü verir. Gündüz gibi ışıyıp durmak istiyorsan, geceye benzeyen nefsini yaka dur. Kimle gezdiğinize, kimle arkadaşlık ettiğinize dikkat edin. Çünkü bülbül güle, karga çöplüğe götürür. Kalp denizdir, dilde kıyı. Denizde ne varsa kıyıya o vurur.
Ne zaman gökyüzüne bir nefes, bir dua gönderdin de ardınca ona benzer iyilik görmedin. Aşk sandığın kadar değil, yandığın kadardır. Ya al götür geri kalanımı ya da gel tamamla eksik yanımı. Dediler ki gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Dedim ki gönle giren gözden ırak olsa ne olur? Sevgilinin sırrı gönülde gizli olursa bil ki muradın çabuk olur. Kalem rüzgardan, kağıt sudan olursa yazacağın her şey yok olmaya mahkum olur. Ot kendini derde şifa sanmasın. Çare de Allah, hekim de Allah. Kul kulu bilmeden yargılamasın. Yargıç da Allah, hakim de Allah. Vedalar gözleriyle sevenler içindir. Çünkü gönülden sevenler hiç ayrılmazlar. Çarpık ayakkabı, çarpık ayağa uyar. Dün akıllıydım, dünyayı değiştirmek istedim. Bugün ise bilgeyim, kendimi değiştirdim. İpek böceği gibi kendi etrafını sarma, bazen kendi hallerini ölç. Ey başkasının yüzünde çirkin bir ben gören, yazık ki o ben senin yüzünden akseder. Ey dil, sen hem tükenmez bir hazine hem de devasız bir dertsin. Duamdaki gözyaşım kadar edepliydi içime düşen aşkın. Ey benim beşeri aldanışım, ben seni kalbime koyana sevdalıyım. Öküzün rengi dışından belli, insanın boyası ise içinde gizlidir. Ümit varken yiğit semtine gitme, karanlık geceden güneşe sığın. Hak için ağlayan göz ne güzel göz, hak için yanan gönül ne güzel gönüldür. Canı nur denizinde boğulana, suretteki kusurlar hiçbir zarar vermez. Bazen insana hilesi tuzak olur. Can zannettiği kan içici bir düşman kesilir. Sırrını birkaç kişiye dersen artık ona veda et. Zira iki dudağı aşan sır yayılır.
Tevekkülden daha güzel kazanç yoktur. Zira teslimiyet gönüllerin sevgilisidir. İnsan dış görünüşüyle adam olsaydı Ebu Cehil itibar kazanırdı. Ölüm senden doğduğum zaman, korku senden ayrıldığım andı. Ayna bir şeye tamah etseydi bizim gibi münafık olur, her şeyi olduğu gibi göstermezdi. Dilin söylediği söz yaydan fırlayan oka benzer. Görüş şüphesiz gözün bir feridir. Öyleyse insan göz bebeğinden başka bir şey değildir. Zafer için yardımcısı Allah olmayan kişiye tavşan bile aslan görünür. Zalimlerin zulmü karanlık bir kuyudur. Ariflere ecel rüzgarı, arzu bahçelerinden esen latif yel gibidir. Her şey vaktini bekler. Bekle, senin olan sana gelecektir. Çalışma yolunda ayağı kırılan, Burak üzerinde yükseklerde oturur. Öğüt verecek insan değil, örnek olacak insan ol. Eli görmeyen kişi yazıyı kalem yazdı sanır. Söz deri gibidir, manada onun içindeki. Söz beden misali ve manası da bu tatlı candır. Kalp gözünü önce kıldan temizle, sonra idrak gözüyle köşkünü gör. Bir lokmadan haset, hile, tuzak, gaflet ve cehil meydana geliyorsa o haram olduğundandır. Sabır nimeti ariflerin yemeğidir. Helva ise çocukların arzuladığı şey. İnsan hem bedenine hem de ruhuna karşı zalimdir. Her kapının bir anahtarı vardır. Ancak önemli olan anahtar değil, kapının ardındakidir.
Sevmek, sevdiğin kişiyle birlikte olmak değildir, unutma. Çünkü aşk onunla yaşamak değil, onu yaşatmaktır aslında. Sevgi şifadır, sevgi güçtür, sevgi değişimin mührüdür. Ben iyiyle kötüyle kavga etmem, kavga ile işim yok. Savaşmak şöyle dursun, gönlüm barışlardan bile ürkmekte. Hırs ve tamah insanı kör ve sağır eder. İnsanların savaşı, çocukların kavgasına benzer. Hepsi de anlamsız ve saçmadır. Surete mana ile güzellik ver. Zira surete mana kanat olur. Şimdi kurtların dolaştığı devirdir. Yusuf kuyunun dibinde, şimdi Kıptilerin nöbeti, Firavun da padişah olmuş. Ey haşmetli sevgilimin dostları, sabah akşam içtiğim gönlümün kanıdır. Adalet nedir? Bir şeyi layık olduğu yere koymak. Zulüm nedir? Layık olmadığı yere koymak. O nasıl mübarek bir gülüştür ki can kutusundan gönül cevherini gösterir. Kibrin ve kinin başlangıcı şehvettendir. Yüzmesini bilene yüreğim okyanustur diyordum ya ey sevgili. Sen git başka denizlerin koynunda boğul. Ben sana çoktan kurudum. Dostu görmeyen göz kör olsun daha iyi. Ebedi olmayan sevgili de uzak olsun. Eğriyi kendinde arayan doğruyu kalbinde bulur. Kendini onda kaybeden onu kendinde bulmuş olacaktır. Ümitsizlik diyarına gitme, ümitler var. Karanlığa varma, güneşler var. Güzeli güzel eden edeptir. Edep, güzeli sevmeye sebeptir. Ayağına batan dikenler, aradığın gülün habercisidir. Sabırlı ol. Maksadına kavuşmada acele etme. Sabret. Doğrusunu Allah daha iyi bilir.
İnsanı ateş değil, kendi gafleti yakar. Herkes de kusur görür, kendisine kör bakar. Neye nasıl bakarsan, o da sana öyle bakar. Ey insanoğlu! Kaf Dağı kadar yüksekte olsan da kefene sığacak kadar küçüksün. Unutma, her şeyin bir hesabı var. Üzdüğün kadar üzülürsün. Ey can! Güneş herkesin üzerine eşit doğar ama gül başka, leş başka kokar. İstiyorsan hakka varmayı, meslek edin gönül almayı. Bırak saraylarda mermer olmayı, toprak ol, bağrında güller yetişsin. Dibini görmediğin suya atlamadığın gibi, sonunu bilmediğin sevgiye teslim etme kendini. Hakiki aşığa aşktan başka her şey haramdır. Yarın yaparım deme, nice yarınlar geçti. Fakir olmak ayıp değil, insanın gönlü zengin olmalı. Nefsiyle yaşayanlar başka, kalbiyle yaşayanlar başkadır. İste ama derecesine göre iste. Bir otun bir dağı çekmeye kudreti yoktur. Üzülme, kaybettiğin her şey başka bir surette bir gün mutlaka geri döner. Dertsiz dua soğuktur. Dertliyken yapılan dua gönülden kopar. Asalet boyda değil soyda, incelik belde değil dilde, doğruluk sözde değil özde, güzellik yüzde değil yürekte olur. Sükût eyledim, kahrı var dediler. Biraz söyledim, zehri var dediler. Sustum, kahrından susuyor dediler. Biraz konuştum, zehrini kusuyor dediler. Hayat bir uykudur, ölünce uyanır insan. Sen erken davran, ölmeden önce uyan. Senin aydınlığındır aya ışığını veren geceliğin. Ben bir geceyim, sen bir aysın madem, gökyüzünde bensiz gitme, istemem.
Gönül aynan saf olmadıkça çirkini güzelden ayıramazsın. Ruhumuz hakla uyanık değilse uyanıklığımız tutsaklığımızdır. Bir gün gelir, açmaz dediğin çiçekler açar. Gitmez dediğin dertler gider. Bitmez dediğin zaman geçer. Hayat öyle bir sır ki önce şükür, sonra sabır, sonra da inanmak gerek. Meylin olmayınca sabrın da olmaz. Düşman olmayınca haliyle orduya da ihtiyaç kalmaz. Manaya bakmayı bilmemişse göz, güzel de bir, çirkin de bir. Vermeye kudretsiz kalmışsa el, zengin de bir, fakir de bir. Ezandan huzursuz olmuşsa kulak, duyan da bir, sağır da bir. Allah aşkını tatmamışsa gönül, sevgi de bir, nefret de bir. Kulluğun önüne geçmişse kibir, şeytan da bir, melek de bir. Ve gaflet uykusuna dalmışsa ruh, yaşam da bir, ölüm de bir. Ne çok üzdünüz, yüzü güzel insanlar için, gönlü güzel insanları. Anlaşılmak gibi bir derdimiz vardı. Ne zaman ki kendimizi anlatamadığımızı fark ettik, işte o vakit susmalar dostumuz oldu. Acele şeytan hilesidir. Sabır ve tedbir Allah lütfu. Dünya tuzaktır. Yemi de istek. İstek tuzaklarından kaçının. Aptal birisine ilim öğretmek, eşkıyanın eline kılıç vermektir. Ey zulümle bir kuyu kazan, sen kendin için tuzak kuruyorsun. Geminin içindeki su gemiyi batırır. Geminin altındaki suysa gemiye arka olur. Güzel yüz aynaya aşıktır. Bulutlar ağlamasa yeşillikler nasıl güler? Allah ile olduktan sonra ölüm de ömür de hoştur. Gerçek aşkta ne vefa vardır ne cefa.
Adalet nedir? Her şeyi yerine koymak. Zulüm nedir? Bir şeyi yerine koymamak, başka yere koymak. Doğruların yemin etmeye ihtiyacı yoktur. Allah üstünlük bakımından gözyaşını şehitlerin kanı ile eş tuttu. Dinle neyden, duy neler söyler sana. Derdi vardır ayrılıktan yana. Kestiler sazlık içinden der beni. Dinler ağlar hem kadın hem er beni. Göğsü göz göz ayrılık delsin de bir. Sen o gün benden işit özlem nedir? Allah'a şükür rızkı artırır. Allah merhalesinde akıl beygirine yol yoktur. Aklın varsa bir başka akılla dost ol da işlerini danışarak yap. Amaca sabırla varılır, aceleyle değil. Aslanın boynunda zincir bile olsa, bütün zincir yapanlara beydir aslan. Dost, acı söyleyen değil, acıyı tatlı söyleyebilendir. Bir mum diğer bir mumu yakmakla ışığından bir şey kaybetmez. Ehil olmayanlara sabretmek, ehil olanları parlatır. Bir şeyi bulunmadığı yerde aramak, aramamak demektir. Gerek yok her sözü laf ile beyana. Bir bakış bin söz eder, bakıştan anlayana. Gençliğin aynada göremediğini yaşlılar bir tuğla parçasında okurlar. Eşeğe katır boncuğuyla inci birdir. Zaten o eşek inciyle denizin varlığından da şüphe eder. Gönül nuru olmayan gönül, gönül değildir. Bedende ruh yoksa topraktır. Akıl padişahı kafesi kırdı mı, kuşların her biri bir yöne uçar. Hak'tan bahar fermanı gelmedikçe toprak sırrını açmaz. Aklın başına gelince pişman olacağın bir işi sakın yapma.
Edepli edebinden susar. Edepsiz de ben susturdum zanneder. Daima başkaları için ağlayıp durma. Bir köşede oturup biraz da kendin için ağla. Ey gönül, ne tuhaf değil mi? Bir ömür şah damarından daha yakın bir sevgiliyi aramakla geçiyor. Hırs insanı kör ve ahmak eder. Bilgisiz hale sokar da ölümü kolaylaştırır. Her zaman doğruyu söyle ama her zaman her doğruyu değil. Aklın yoksa yandın, ya kalbin yoksa o zaman sen zaten yoksun ki. Dert, insanı yokluğa götüren rahvanattır. Cahil olanların merhameti ve lütfu azdır. Genişlik sabırdan doğar. Dıştaki ateş suyla söner. Şehvet ateşi parladıkça parlar. Adamın yüzünün suyunu yerlere döker. Bir kimseyi tanımak istiyorsan düşüp kalktığı arkadaşlarına bak. Eğer Müslümanca yaşamak istersen Kur'an'a sarıl. Çünkü onsuz İslami hayat mümkün değildir. Ayıpsız dost arayan dostsuz kalır. Gönül kazanmak istiyorsan sevgi tohumu ek. Cenneti kazanmak istiyorsan yollara diken serpmekten vazgeç. Can ararsan can olursun. Av için yemek ararsan yemek olursun. Neyi ararsan o olursun. Denizde inciler derinde olur. Çer çöp sahilde olur. Dostun yanına hediyesiz gitmek, buğdaysız değirmene gitmek gibidir. Ayrılık içinde insanın gözünü açıp kapayıncaya kadar geçen zaman yıl gibi gelir. Başkalarına imrenme. Ne çok kimseler var ki senin hayatına imreniyorlar.
Aşk davaya benzer. Cefa çekmekte şahide. Şahidin yoksa davayı kazanamazsın ki. Birisi güzel bir söz söylüyorsa bu dinleyenin dinlemesinden, anlamasından ileri gelir. Eğer baş muhabbet ile dolmamışsa o baş kuyruktan geridedir. Asıl yar yaradandır, gerisi yaralayandır. Ne gül vaktinden erken açar, ne güneş vaktinden erken doğar.